Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte hardcore modda bile olsa egimizi kapatmadan oynama challenge yapıyoruz arkadaşlar. Hemen komşularımı bitirmem lazım. Turuncuyu ve yeşili. Yeşildeki Mehmet. Mehmet can yerim, kusura bakma, gelmek zorundayım, tamam mı? Şimdi hemen bizim buradan bir kılıç mılıç bir şeyler falan filan almamız gerekiyor. Kılıç mılıç. Kılıç mılıç aldık. Hemen buradan geldik. Mide gideceğiz. Oba, o da mide geliyor. Mide geliyor, mide geliyor, mide geliyor. Oradan da bana mı gelecek yoksa? Oradan da bana mı gelecek? 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Tamamdır. Hop. 1, 2, 3, 4. Hop. Hop, hop, hop. Mehmet. Kusura bakma Mehmet. Canı yerim kardeşim. Canı yerim. Maalesef kaçış yerin kalmadı Mehmet. Mehmet. Canı yedim. Hardcore'da maşallah elle de vurunca canı gidiyor ya. He, bu kılıcı şuraya atalım. Ondan sonra aşağı atlayalım. Oradan eşyalarımızı alıp gelip buradan kılıcımızı alıp turuncuya gidelim. <laughs> Hadi arkadaşlar. Hadi gidelim. Hop. Ebeley. Tamam, bir kalbimizin gitmesi daha iyi oldu. Çok fazla kalbimiz gitseydi kötü olurdu. Egimizi kaplamak yasak. Onun haricindeki her şey serbest bana. Ne yaptın ya? Hop, bak buradayım oğlum. Heh, tamam, bu da gitti. Heh, tamamdır. Huh, huh. İki tane komşumu bitirdim. Şimdi yapmam gerekenler arkadaşlar. Şaka maka bir yana. Bizim şimdi mide gitmemiz lazım. Bunun hiç şakası kalmadı. Mide gidiyoruz ve hemen malzeme toplayıp dönüyoruz. Ne malzemesi şuradayım? Hemen obsidyenlik malzeme diyecektim. Az kalsın egimizi kaplamamın yasak olduğunu unuttum. Set. Kılıç ve setlik malzeme getirmem gerekiyor. Evet, şunu da şuradan şöyle bir alalım. Bunu da böyle bir yapalım. 3-4 dedik. Ondan sonra geldik, bunu da böyle yaptık. Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi kardeşler, birazcık dikkatli olmam lazım. İki tane komşumu bitirmiş olmam benim rahatladığım anlamına gelmiyor. Hardcore'dayız. Egimizi kapatmıyoruz. Muhtemelen kırılırız zaten de. Muhtemelen kırılırız. Şöyle de bir merdiven yapayım. Arkadaşlar bu diğer challenge'lara benzemez. Bu challenge'lar hardcore challenge'lar. Hardcore sezona hangi akla hizmet başladım acaba ben? Değil mi? Let's go.
Şimdi böyle de toplayacağız, toplayacağız. Kardeşlerim, umarım hoşunuza gider, umarım eğlenirsiniz, umarım beğenirsiniz. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Kanalda hala abone değilseniz, abone olursanız gerçekten sevinirim. Hadi bakalım yardırıyoruz şimdi. Şuradan diamondları, maymunları falan ben alayım. Ondan sonra tıkır tıkır işimize gücümüze bakacağız abi. Ha bir dakika, bize bizim base'e dönüşümüz var değil mi bize? Gerçi o merdiven şeklindeydi base'e dönüşümüz. Merdiven şeklindeydi. Şuradan şöyle yapalım. Buradan da böyle yapalım. Harika bir şekilde devam edelim işimize gücümüze. Şimdi kardeşler, ben bir base'e ufaktan bir dönüş yapsam mı acaba? Şimdi 40 tane diamond olsa çok daha tatlı olur biliyorsunuz. Pat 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 hemen 3 seviye yapardık kendi base'imizi ama olmadı. Buradan toplayacağız. Buradan alırız. Buradan gideriz. Let's go Eşo dayı. Hadi bakalım, altınları da alıyoruz ve ondan sonra keyfimize bakıyoruz abi. Şimdi dönelim bir base'imize. Şuradan ıhtan ıhtan bir dönelim. Bir diamond'ımızı bir 3 yapalım. Okey mi? Zaten kill de aldık güzelce. Hop. Dur. Buraya attık. Aa, bir dakika. Bizim bloklar yetmeyebilir. Bloklarımız yetmezse hemen geliriz buradakilerden alırız. Buradakilerden hemen base'imize dönüş sağlarız. Çok güzel oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hop hop. Şöyle bir yapsam. Kim ne diyebilir ki? Hadi bakalım şimdi. Dostlarım. Burayı bir 4 yapsam. Çok güzel. Burayı da bir 3 yapsam. Tamamdır. Sonra gelsem gold'u 2 yapsam. Tamamdır. Base'imizi adam etmeye başladık. Şimdi base'imizi adam ederken de şunu unutmamamız gerekiyor. Bir yandan benim bunu da 4 yapmam gerekiyor. Onu da 4 yapmam gerekiyor. Bir saniyenizi rica edeceğim. Ha. Ha öyle mi? Öyle diyorsun he. Gel bakayım, gel bakayım. Beni kırdın kaçtın. Beni kırdın kaçtın he. Beni kırarsın ve kaçarsın.
İyi. Güzelmiş. İyiymiş. Aferin sana. Beni kır ve kaç. Beni kır ve kaç kardeşim. Aferin sana. Ulan var ya. Ben şimdi seni bitirmez miyim? Bir düşün bakayım. Ben seni bitirmez miyim? Hiç bunu akıl etmedin mi? Bu adam psikopat gibi oynuyor demedin mi? Dememiş olabilirsin. Demeyebilirsin. <laughs> Hemen gelelim buradan 7 tane yemek alalım. Acıkıp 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 duruyor bizim karakter zaten şey olduğu için. Hardcore'da olduğu için. Şimdi bir altın elmayı da şuraya alalım. Tamam. Kazma, kılıç mılıç falan filan da oraya düşeceğiz zaten. Klasik envanter düzenimizle oynayacağız zaten arkadaşlar da. Bizim şu an kırmamız çok kötü oldu. Dark Blue nerede ya? Dark Blue. Aha gördüm oğlum seni. Gördüm oğlum seni, gördüm gördüm. Ne yapabileceksin ki şu an ben senin base'ine gelsem? Hiçbir şey yapamazsın ki. 23, 24. 25 olsun. Tamamdır, 25 oldu. Gold'um 4. Iron'um 4. Diamond'um 3. Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Burada sağda solda birisi olmasın da. Ben böyle bir işkillenir gibi olduğum zaman, ne zaman ben işkillensem, öyle bir huylansam bir şeyler olur arkadaşlar sürekli. Şimdi kardeşlerim, ben o reise gideceğim. Sonra şok olacak o. Diyecek ki aa ne zaman geldi acaba diyecek. Bunu dedirteceğim ben ona. İyi izleyin şimdi. Kardeş sen bir gel bakayım. Bunun tanesi 30 mu? Tamam. 30 60. Bu kadar yeter. Bir kazma alacağım. Ondan sonra malzemeyi topluyoruz. Gidiyoruz abi. Kazma malzeme ha, buradan alırız. Biraz da alt elma alacağız zaten. Alt elmayı da aldık mı çatır çatır onu bitirdik demektir. 3 tane de yapılımız olacak. Çok güzel. Şimdi kardeşim sen bize geldin. Hayatının hatasını yaptın. Maalesef. Maalesef. Bana yapılan target cezasız kalmaz. Gerçi adam yolu görmüş gelmiş de target'ı. Ne alıyorum ki ben de? Target market yok, düzeltiyorum. Target diye ağlamam. Geç. Gel. Düzelteceğim. Olayları düzelteceğim. Her şey kontrolümün altında. Evet, her şey kontrolümün altında. İstersen rage quit at, istersen ben gelim seni kırayım. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez kardeşim. Bana her türlü uyar. Aferin. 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 İyi ki geri çekilmişim oradan birazcık. Şimdi gel. Ne oldu lan?
3 tane vuruş yeterli. Allah'tan merdivene takıldık orada. Heh. Haydi bakalım. Lobiye. Şimdi buradan pembe. Pembe tehlikeli mi? Lightning Aces. O da tehlikeli mi? Bilmiyorum ki. Tehlikeli gibi gözüküyorlar. Ama biz şuradan bir base'imize dönelim. Hemen bir setlerimizi, metlerimizi bir fullleyelim. En azından zincir. Onu bir fullleyelim. Ondan sonra keyfimize bakalım abi. Şimdi bizim yay da alsak aslında iyi olur. Diyorum çünkü yayın vurduğu damage de hiç böyle azımsanacak cinsten değil. Güç yok, yumruk yok, düz yay var. Ama gene de bir alalım isterim. Ne yapsam acaba? Şeyleri kafalı ayaklı demirden mi alsam? Diamond'ın bol zaten. Demirden alayım. En azından altınımızı altın elma için harcamış olacağız. Şöyle yapalım bir. Değişik bir kombinasyon oldu, farkındayım. 12'ye de yay alıyorduk zaten. Hemen buradan gelelim. O bir tane daha biriktireceğim. Ondan sonra hemen gideceğim pembeye doğru. Bakalım ne yapabilecekler. Şimdi kardeşler. Sen bir gel. Seni şöyle bir alsak. Ha, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. 50 tane yeter. Bu kadar yeter. Bunu da böyle getiriyorum. Hemen buradan 2 tane bundan alıyorum. Ve hemen bunu da böyle yaptım mı? Ardından gidiyorum pembeye doğru. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Hey. Pembeye bak. Pembeye bak, pembeye. Yay almış hemen, pembeye bak. Cani değil mi ya? Hop hop hop. İşte bu. Gel. Hop hop hop. Yep. Sakin. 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 Sana neden vurulmuyor? Sana neden vurulmuyor kardeşim? Yani ille uçan tekme mi atayım? Sana neden vurulmadığı konusunda bir fikrin var mı? Şurayı bir kapatalım da. Ney? Heh. Heh. Hop. Bir tane daha kesmem lazım. Şunu yemem lazım. Şurayı delip buraya da girmem lazım. Heh. Hadi bakalım.
Kır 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 kır. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol oğlum. Altı üstü bir tane obsidian değil mi ya? Kırarsın sen. Yaparsın sen. Yes. İşte bu kadar. Ne oldu? Nerede? Burada. Gel, gel. Gel lan. Gel lan. İşte bu. Yargı dağıtıyorum. Ek kaplamak yasak. Yes. Challenge'lara fısıldayan adam. Neler yapıyorsun sen? Kendimle konuşuyorum. <laughs> Pembe base'de bekleyecek. O bir kesin bilgiye yayalım arkadaşlar. Çünkü pembenin oyun tarzı tam öyle bir oyun tarzı. Ben base'de bekleyeyim aman da gelsin bana. Ki zaten adam haklı yani. Şu an Egi var. Benim Egg'im yok. İstediği gibi savunabilir. Tıkır tıkır. Gördüm orada. Tamamdır. Hazır buraya gelmişken midi bir tur almak isterim. Midi bir tur toplayayım. Ondan sonra döneyim base'ime. Fıstık gibi challenge'ımızı yapıyoruz arkadaşlar. Umarım eğleniyorsunuzdur, keyif alıyorsunuzdur. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunu bu videoda iki defa mı söyledim bilmiyorum ama siz bir abone olursanız, like atarsanız, sevdiklerinizle de paylaşırsanız. Hıçkırık tuttu beni. Merhabalar. Merhabalar. Bir sen gelsene bir ya. Bir full demir olmuşsun sen ya. Bir çok yakışıklı olmuşsun. Gel bakayım bir gel. Gel bakayım bir gel. Kardeşler, adamın 3 kili var. Sıkıntı yani. Bak adamın 3 kili olması demek komşularını falan bitirmiş, bezine çekilmiş, oturmuş bekliyor demek. Ve şu an onun bir sürü altın elması var. Adım gibi eminim. Şimdi kardeşler, biz de full demir olalım. Gelin şu eşu dayınızın kötü sözünü dinleyin. Full demirimizi bir yapalım şöyle. Ondan sonra... Orada mı lan? Ha, orada, tamam gördüm. Bu kadar bize yeter zaten. Ben bir yandan da şeyi hesaplıyorum. Altın elmayı ne kadar alsak falan filan onu hesaplıyorum. Bir yandan da bu herifle yakın fight değil middle fight yaptığımız zaman, yani ortada kapışma anlamında demiyorum, mesafe anlamında middle fight yaptığımız zaman ne kadar buna ok yay falan değdirirsem o kadar iyi. Çünkü hardcore'dayız. Altın elmanın haricinde hiçbir şey canınızı yükseltmiyor arkadaşlar. Altın elmanın haricinde hiçbir şey canınızı yükseltmez ve o UHC kıvamında oynarsınız bu oyunu. Ih, değmedi ya. Kör olduk lan. Değseydi oyunu kazanmıştım bu arada. Gider direkt kırardım o setlerine. Toparlayana kadar kendine. Çoktan gider kırardım ben onu. 15 gapple. 15 gapple. Ben bunu midde bir kıstırayım. Ben bunu midde bir kıstırayım. Anda bir dakika gördüm. Gel ben buraya gel. Gel ben buraya gel. Oba balta. Baltası var. Baltası var. Baltası var. Ne yapacağız lan?
Düştü. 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 Mükemmel oldu. Koş. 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 Koş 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 koş. Yes. Ha, hayır. Lan hile. Hileymiş. Hileymiş adam. Adam hileymiş. Hileymiş lan. Adam hileymiş. Herif hile çıktı. Herif hileymiş lan. Herif hile çıktı. Herif hile çıktı lan. Ne yapıyorsun sen? Saçmalama, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Saçmalama oğlum. Saçmalama, saçmalama. Güle güle. Güle güle. İşte bu 11 kill'le challenge'ımızı başardık. Herif hile çıktı. Oo. Nice be. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Çok güzeldi.